Herkese merhabalar. Ee, sizlerle beraber bugün teke tek oynayacağım. Ee, bu video için lütfen e, beğenmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Videomuza hemen e, geçiyorum arkadaşlar. Stadyumumuz hangisi olsun? Lütfen yorum, yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer e, yani bir stadyum hangi stadyum olsun? Hatta bu yoruma e, en fazla beğeni alan kişiyi, yani en fazla yorum alan, en fazla pardon beğeni alan e, stadyumu e, seçeceğim ve o arkadaşımıza maç yapacağım. O stadyumda. İşte hangi stadyum olsun diye bir düşünüyorum da. Bir de bu stadyumu seçelim. Değişiklik olsun. Videomuza hemen geçiyoruz. Bakalım rakibimiz kim olacak? Rakibimiz güçlü bir rakip. Çünkü e, biraz güçlü, atağı falan biraz güçlü. Orta saha defa, orta sahası çok da iyi olmasa da defansı iyi. Ama ben doksan dokuz, ben şu anda istesem yüz gen olurum arkadaşlar. Hiç e, ben oyunu şu an neredeyse hiç oynamıyorum ama gerçekten oynasam e, yüz gen olurum. İddia koyuyorum hatta. Ama şu, şimdilik yani e, Tots geldi, evet güzel bir etkinlik ama sadece oynayıp çıkıyorum. Onu da otomatiğe bırakıyorum. Alırsa alır. Her neyse maçımıza başladık. Mateus Frimpong'a pas verdi. Frimpong, Mateus. Mateus ilerliyor. Mateus. Mateus. Çok az kalmıştı. Mateus. Üst direkten. Ya bunu yapacağım. Ben, hep ya sağa atıyorlar ya sola atıyorlar. Dikkat ettiyseniz. Ha, bu bir taktik aslında. Taktik meselesi. İnternet biraz yavaş çekiyor. Onun için sizlerden özür diliyorum tekrardan. Bu ne lan? Henry. Henry topu aldı götürüyor. Henry. Henry. Kaleci. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? İki, iki tane adam. Oblak ne yaptığını hiç anlamadım ama. Mateus. Hanesi taç atışını zaten biz kullanacağız. Şimdilik sıkıntı yok. Biraz taktik geliştirelim arkadaşlar. Adamı şaşırtmamız lazım diyecektim. Defans evet iyi, fena değil defansı.
Oradan bir çalım deneyecektim de olmadı şimdilik. Ya Ture. Bravo. Tam Ture aldı. Ya burada bir faul var yani. Şimdi sarı kart var ama oyun göstermiyor. Burada offside olması lazım sanırım da yok. Offside yok, pardon. Ama bence orada bir offside bayrağı vardı ya. Bana göre tabii ki. Burada net gol yedik. Yemedik. Ruben Dias zaten topu ee, dışarı hemen uzaklaştırdı topu. Kites. Gal Garnacho. Garnacho dikkat. Eyvah Garnacho. Kalemize gol yedik. Aynı Galatasaray maçı gibi oldu ya. Ama en sonunda kim kazanıyordu? Galatasaray. En, eninde sonunda Galatasaray kupayı alıyor. Ay, maçı kazanıyordu. Berabere mi kalmıştı ya? Sanırım Galatasaray maçı kazanmıştı. Ben de öyle hatırlıyorum. üç iki idi san- <coughs> üç iki idi sanırım. <clears throat> Pardon. Roberto Carlos. Şu oyunu bir adam akıllı oynasam var ya. Onu kaleci tutardı da. Sert çekmeye düştü. Sert çeksesi biraz sıkıntı olabilirdi. Şimdi dikkatli olmamız lazım. Yaya Toure topu aldı. Henry yap. Henry topu götürüyor. Henry. Henry. Henry topu götürüyor. Henry. Henry. Hocam orada bir faul. Ben orada faul yoktu. Tamam, sıkıntı yok. Bir saniye, otomatiğe aldı yanlışlıkla. Topu iyi götürüyor ama ya. De Ligt. Ruben Dias. Luis, Luis Figo top alacaktım, alamadı. Bu maç böyle bitmez. Bu maç böyle bitemez. Hocam burada faul var. Açıkçası doğru söylüyorum ama oyunda hile yapanların sayısı maalesef ki çok arttı. Diyecek sözüm yok. Oyunu yıllardır oynayan bir kişi olarak şunu sö- sadece söylemek istiyorum. Hile yapanlara kendinize gurur duymanız lazım. Başka sözüm yok. Şimdilik sağ kanatı sol kanatta oynatacağız. Orta sahaydı. Zaten forvet şimdilik iyi. Kendilerini kandırıyorlar zaten hile yapanlar. Başka bir yaptıkları yok.
Ya! Yuh! Abi net hile bak. Söylüyorum ben size. Bu kadar olur en fazla. En fazla bu kadar olur. Başka diyecek bir sözüm yok ya. Böyle devam ki. Böyle devam. Ondan çıktı. O top çıktı. Bakın o top çıktı. O top çıktı abi. O top çıktı ama çıkmadı sayılar. Olsun be. Olsun. Bir maç daha atacağım sizin için arkadaşlar. Olsun diyorum. Olsun arkadaşlar. Olsun. Sizin için bir maç daha atacağım. Sizin için arkadaşlar bir maç daha atacağım. Buraya kadar izlediyseniz, izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Tekrardan bir rakip arıyorum. Evet, rakibimiz geldi. Benden güçsüz ama yine aynı rakip lan bu. Sanırım aynı rakip ya. Milan'ı seçmiş bu da. Ben mi? Abi bu kadar olur. Aynı rakip karşıma geliyor. Aynı rakip. İntikam. İşte. İntikam böyle olur. Bak hile yaptı. Maçı kazandı ama bu sefer o maçı kazanamayacak. Bak işte hile yaptı o kadar besbelli ki. Allah tekrardan karşıma çıkar. Hadi bakalım. Bu sefer de yenle görün bakalım. Bu sefer seni yeneceğim. O intikamımı alacağım. Bak göreceksiniz arkadaşlar. Bakın iyi izleyin. O intikamımı alacağım. Kite. Kite pası nerede? Luis Figo. O, o, bak orada faul var. Bu kadar da artık yani yapamazlar. Direkt pasımızı veriyoruz. Santrafor. Vur. Vur. Gol. Gol. Bu kadar. İşte bu kadar. İşte bu iş bu kadar olur. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Bakın. O maçı o bir sıfır yendi. Hileyle. Cartla curtla ama bu maçı <coughs> bu maçı ben kazanacağım. İddiamı ortaya koyuyorum hatta. İddiamı ortaya koyuyorum.
Free kick kazandı. Bir saniye. Hayır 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 hayır. Neyse, yanlış yere attım. Oblak bir düşündüm de dikim ya, aynen zaten. Evet bakalım şimdi ne olacak. Şimdi bakalım arkadaşlar. bir sıfır öndeyim zaten. Ee, relax. Henry'e. Ya orada topu, orada benim hatam vardı. Kabul ediyorum. Ama hata yapmak normaldir. Herkes hata yapa yapa doğruyu bulur demişler. Orada çalım atmalıydım ya ama Henry çok yoruldu. Evet arkadaşlar, ilk yarı bitmek üzere. Ruben Dias kayıt verdi. Kayıt Yaya Toure. Yaya Toure. Toure topu kaptırıyor. Evet şimdi arkadaşlar. Ee, Brom topu aldı. Defans. Oblak. Oblak. Bir an arkadaşlar size yemin ederim faul yaptığımı sanacaktım ama yapmadım çünkü artık yuh diyecektim. Olmadı ama. Yani iyi o kadar. Ama iyi arkadaşlar, bence bana bir özür amaçlı e, rakibi tekrardan karşıma çıkardı. Teşekkür ederim buradan E A'ye. İntikamımı almak, intikamımı <coughs> almaya yardım, yardımcı olduğu için. Bakalım. Hadi be. O kadar o kadar da yak- yaklaşmıştım. O kadar da yaklaşmıştım ama olmadı. Olsun. Evet. <laughs> Yaya Toure. Luis Figo.
Geliyorum maçı bırak.
Figo. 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 Top. Ne oldu lan orada? Bir şeyler oldu arkadaşlar ama. Figo topu aldı götürüyor. Figo. Figo yapma Figo yapma. Yapma Figo be. Hadi bakalım. Bu maç hala bir sıfır önde. Tabi biz arkadaşımızdan intikamımızı alacağız. Bu iş burada bitmedi diyorum hala. Hadi bakalım. Hadi bakalım. O acaba hile yaptı dediğimde kim, kaç kişi bana inandı? Çok merak ediyorum. İnananlar lütfen ina- yoruma inandık yazsın arkadaşlar. Başka bir şey demiyorum. Hadi bakalım.
Oyuncularımız çok yoruldu. Evet. Luis Figo topu yine aldı arkadaşlar. Luis Figo. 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 Henry vur Henry. Evet şimdi Ruben Dias kafa vuracaktı ama olmadı. Son dakikalarda hadi bakalım. Mateus. Mateus. Çok yaklaşmıştı Mateus. Arkadaşlar bize kırmızı kart gösteriyor. İstediğin kadar göstert. Ama biz o intikamımızı aldık. O kadar. O kadar. Başka yapacak bir şeyin kalmadı senin. Ve bir sıfır maçı kazandık. Ama biz yine centilmenimiz, neyse bir şey söyleyeceğim ama neyse. <clears throat> Evet arkadaşlar, video buraya kadar izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.